E kardeşim ben şimdi bakıyorum, evet vallahi görüyorum o bedenleri parçalanmış halini. Evet görüyorum o kadınların çocukların halini. Şu ayet aklıma geliyor. Yani deliriyorum tabiri caizse. Allah'ın kefil olduğu halk, halkın o bu ayetin tecellisini, bu hadislerin tecellisini ben Şam'da görüyorum. Kendi halime üzülüyorum. وَتِلْكَ الْاَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ. Allah bu günleri insanlar arasında çevirip duracaktır. Allah bu günleri, yani gün gelecek kafirler hakim olacak, gün gelecek Müslüman. Bu her zaman hal aynı devam etmez. Peki nedir ya Rabbi sebebi? وَلِيَعْلَمَ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا. İman edenleri ortaya çıkarmak için. Sadık kullarını Allah'ın, hakiki müminleri ortaya çıkarmak için. Peki devamı ne? İşte devamını okuduğumda üzülüyorum biliyor musunuz? وَيَتَّخِذَ مِنْكُمْ شُهَدَاء. Allah sizden şehitler edinecektir. O günler geldiğinde, kafirlerin tuğyanları semaya ulaştığında Allah sizin içinizden şehitler edinmek istiyor. Peki bugün kafirlerin tuğyanları semaya ulaştı mı? Göğü ifsad etti mi? Yeri ifsad etti mi? Ziraatı ifsad etti mi? Nesli ifsad etti mi? Her şeyi ifsad etti de hali bizler Allah yolunda niye şehit olamadık? Bakın adamlar çocuklarıyla, bebekleriyle Allah Azze ve Celle'nin yolunda neyi tadıyorlar? Şehadeti, şehadetin izzetini, şerefini. Şehadeti arzulamak kimin vasfı? Enbiyaların vasfı değil mi? Resul sallallahu aleyhi ve sellem gelmiş geçmiş günahları affolunmuş olmasına rağmen لَوَدِدْتُ اَنْ أَغْزُوَ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ ثُمَّ اُحْيَلْ اُحْيَ ثُمَّ اُقْتَلْ demedi mi? Allah'tan isteğim Allah yolunda savaşmak ve öldürülmek. Tekrar diriltilip tekrar savaşmak, tekrar öldürülmek. Ve bazı rivayetlerde on defa Resulullah bu sözü tekrarlıyor sadece. Bakın Şam ehli her gün Allah Azze ve Celle bu mükafatı onlara veriyor.